Ha.
Bunlar bizim zilliler.
Size göre bak. Kabul etsene.
Gelin, gelin bakalım. Gel, gel, gel bakalım.
Kim?
Elmas geldi.
Ha. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasılsınız? Var mı yok? Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ayağınıza sağlık.
Nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsın? Nereden? Hangi şehirden?
Malatya, Malatya Başkanım.
Malatya'dan. Yeşilyurt, Doğanşehir.
Yok, Merkez Battalgazi.
Nasılsınız? Maşallah.
Bu delikanlı da yeni atandı öğretmen olarak.
Öyle mi?
kırk beş bin e, öğretmen içerisinde yeni ataması yapıldı.
Antalya deprem bölgesi yine.
Adıyaman.
Geçen şeyden.
Aynen.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aile olarak.
Selamünaleyküm.
Selam.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz Sayın Başkanım.
Hürmetler, hoş bulduk. Hamdolsun. İyiyiz çok şükür. Tekirdağ'a geldik bir selam verelim dedik.
Allah razı olsun.
Nasılsın? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız?
Efendim, geçtiğimiz günlerde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi on dört Mayıs seçimlerinin hemen ardından depremzedeleri e, adeta kapı önüne koydu.
Evet. Evet.
Otellere tebligat astı. Olayın hemen ardından da ilk müdahale edenlerden birisiniz siz.
Evet.
Bugün de az önce Kumba Mahallesi'ndeki depremzedeleri ziyaret ettiniz.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim bununla ilgili?
Tabii işte halen oradayız. O mahalledeyiz, o mekandayız. Tabii önce seçim akşamı sosyal medyada başladı. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ve başka illere giden deprem bölgesinden depremzede vatandaşlarımıza ağır hakaretler içeren şeyler, kendini bilmez, insanlıktan nasibi olmayanların laflarıydı, sözleriydi ama hemen ertesi gün böyle bir şeyin yaşanmış olması çok üzücü, fevkalade. Hepimiz açısından. E, ama bunun bir de Tekirdağ'da olması, benim de Tekirdağlı olmam hasebiyle beni daha da e, üzdü. Haberdar olur olmaz hemen e, burada e, başta valimiz olmak üzere bütün arkadaşlarımızla, Süleymanpaşa Belediye Başkanımızla temas ettik. E, böyle bir şey asla olamaz. Yani devletimiz bütün imkanlarını deprem bölgesine ve oradaki vatandaşlarımıza, depremzedelere seferber etmişken E, burada e, bir e, belediyenin bu şekilde bir kendini bilmez davranışına e, müsaade edilmez, mümkün değil. Nitekim hemen anında e, zaten e, bu konuda e, devletin çeşitli kurumları, AFAD başta olmak üzere, e, her türlü ihtiyaçları karşılamak üzere harekete geçtiler. E, devletimizin esasen buna ihtiyacı yok. E, zaten her yerde e, bu tür imkanları bütünüyle seferber etmiş durumdayız. E, bunlar gönüllü işler. Belediyelerin de üstlendiği, e, tabii belediyeler de e, bütün e, milletimizin e, imkanlarını kullanıyorlar sonuç itibarıyla. E, bu hepimizin ortak acısı, ortak ızdırabı depremde yaşananlar. Sadece orada depreme maruz kalan vatandaşlarımızın değil. Bu anlayışla e, devlet kurumları, e, mahalli idareler, belediyeler, e, S T K'lar, e, münferiden bütün vatandaşlarımız seferber olmuştu. Biz de bu gözle bakıyorduk e, ama e, hani seçim sonrası e, istediğini elde edemeyen bazı e, siyasi bakış e, gözlerini bürümüş, kapatmış e, insanların e, bu tür davranışları hepimizi çok derinden yaraladı. Ben şimdi kendilerini ziyaret ettim. Hem geçmiş olsun e, dileklerimi ilettim, hem de e, bütün imkanlarımızla e, devletin bütün kurumları emrinizdedir. E, depremden zarar gören vatandaşlarımızın e, arzu ettikleri her şeyi. Bir de burada yaşama şartları da çok tuhaf geldi bana. E, ilk defa e, duydum. Yani belli ölçüde e, ziyaretler, misafir ağırlama vesaire gibi konulardaki kısıtlamalar bir nevi burayı bir e, kampa, bir e, esir kampına dönüştürmüş vaziyette. Bu da çok şaşırtıcı. Ne biçim bir anlayıştır bu? Hayret ediyor insan. Sonuç itibariyle e, bu e, deprem felaketi e, herkesin başına gelir. Allah göstermesin, Allah muhafaza etsin. Biz millet olarak bir dayanışma ortaya koyuyoruz. E, herkesin e, başta milletimize, milletin bütün fertlerine e, saygılı bir şekilde hareket etmesi, davranışlarıyla da sözleriyle de e, gerekir. E, ben kendilerini ziyaret edip bir geçmiş olsun dileklerimi ilettim. E, burada e, bütün kurumlarıyla devletimiz emrinde vatandaşlarımız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.